Afiyet olsun.
Sağ ol Meryem teyze.
Fatma yok mu?
Bir şey isteyen var mı bir bakayım dedi.
Kahvaltı yapmadı mı?
Yapmadı.
Gel çay iç.
Kahvaltı etmeyeceğim ben.
Sen kahvaltı etmesen de çay içerdin.
Canım hiçbir şey istemiyor.
İyi misin?
Hiç iyi değilim ben Meryem Hanım. Güya biz buraya huzur bulmaya gelmiştik. Bir yandan para kazanacaktık, bir yandan gül gibi geçinip gidecektik. Ama anlaşılan o ki ev halkı ne bana ne de kızıma rahat vermeyecek. Galiba en iyisi buradan gitmek.
Ne oldu yine?
Bilmiyorum ama belli ki bir şey onu çok üzmüş.
Kesin bir olay çıkacak.
İnşallah çıkmaz.
Buyurun Selda Hanım.
Neriman kendine geldi mi?
Dün gece kendine geldi ama adını bile hatırlamıyordu.
Tamam, mümkünse ben bugün uğramak istiyorum.
Biliyorsunuz e, dün gece nöbetçiydim. Bugün izinliyim. Merak etmeyin, bir şey öğrendiğim an ben size haber vereceğim.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Lanet olsun lan. Niye geldim ben bu sokağa ya?
Hey!
Hapishaneden yeni çıktığımı anlarsa şüpheli duruma düşerim.
Beklesene be adam! Kaçma dur! Dur kaçma!
Allah'ım nasıl bir yer burası?
Dur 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 dur. Bas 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 bas. Kahretsin ya, nereye gitti bu adam? Kaçtı mı? Evet, nereye gittiğini göremedim. Mobese kameralar da yok etrafta. Bas hocam bas. Uzaklaş buradan. Bas bas bas. Bas. Acele et bas.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.